Hiçbir şey anlatmadı. Somer tutuksuz yargılanacak dedi sadece. Oğlana da bir şey soramıyorum, çok gergin. Durum hala ciddiyetini koruyor mu?
Evet hanımefendi, maalesef. Ayrıca Türkan Hanım da azmettirici şüphesiyle gelecek duruşmada hazır bulunacak. Sanık olarak.
Eyvah eyvah. Somer'in de Türkan'ın da kaderi Mine'nin iki dudağının arasında.
Maalesef.
Gel oğlum gel. Otur şöyle.
Bir gelişme var mı?
Süreci anlattım annenize.
Türkan'a bir şey söylemeyelim şimdilik. Anne özellikle senden rica ediyorum. Ben konuşurum onunla.
Aç aç perişan oldunuz. O yüzden mideniz kötü. Size şöyle iki lokma bir şey hazırlayayım, olmaz mı?
Yok öyle, canım istemiyor, sağ ol.
Ama iki canlısınız Türkan Hanım.
Efendim anne.
Türkan, kızım Somer eve gelmiş.
Evet döndü.
Ha. Ne yaptınız siz otelde konuştunuz mu? Söyledin mi içindekileri, döktün mü her şeyi? Hiç konuşamadık seninle.
Evet. Bitti her şey. Bitti bu evlilik. Yolumuz ayrılacak Somer'le.
Peki. Sen niye hala o evdesin?
Anne söyledim ya sana. Mine bebeğini bana emanet etti.
Türkan, kızım, bak bahane bulmayı bırak artık. Ben anlıyorum seni. Dilin bitti diyor ama kalbin hala orada. Gel anneciğim, hadi çık gel evimize. Sonra yarın öbür gün çok pişman olursun. Yaşadıkların yetmedi mi yavrum?
Anne yapma lütfen, zorlama beni. Zaten bütün olanlar için kendimi suçluyorum. Her şeye ben sebep oldum, benim yüzümden oldu.
Neden sen suçluymuşsun? Ya sen kendini suçlamayı bir keser misin? Hadiselerin bu noktaya gelmesine neden olanların hiçbir kabahati yok. Ver o bebeği babasına, çık gel kızım evimize. Gelip alalım halanla seni.
Şimdi değil. Mine hastaneden çıksın. Bu eve bir gelsin, iyileşsin.
Ben de kızını kucağına vereyim ondan sonra.
Yavrum. Allah korusun o kadın hastaneden çıkamazsa, başına bir şey gelirse o bebeğe bakmak için sen o evde mi yaşayacaksın?
Anne lütfen böyle şeyler söyleme, Allah korusun. İyileşsin. İyileşsin, sen de dua et, olur mu? Tamam. Beni merak etme, konuşuruz sonra.
Peki Türkan, peki kızım.
Somer. Artık bu odada beraber kalmayalım.
Anlamadım.
Sen Mine'nin odasında uyu. Ben bebekle kalırım burada.
Peki Türkan, nasıl istersen.
Türkan,
Sessiz olun lütfen.
bak ne olursa olsun sen bu çocuğa sahip çıkarak çok büyük bir iyilik yapıyorsun. O Mine'ye insanlık dersi veriyorsun.
Ne diyorsunuz Rüçhan Hanım?
Tamam, Mine şu anda bunun kıymetini bilemeyecek durumda. Ama inşallah bir an önce sağlığına kavuşur, sana da teşekkür eder. Ben torunuma sahip çıktığın için sana teşekkür ediyorum. Ama rica ediyorum, lütfen Somer'e böyle davranma. Neler yaşadı gördün. Karakolda başına gelenler. Ya biz bu çocuğu mahkemede ipin ucundan aldık neredeyse. Hiç kolay değil yaşadıkları.
Asıl benim için hiç kolay değil.
Anlıyorum. Haklısın. Ama Somer seni çok seviyor.
Bir önemi kalmadı.
Türkan, sen de onu çok seviyorsun biliyorum.
Sizi hiç ilgilendirmez.
Tamam, peki bak. Az önce aşağıda ağzına geleni söyledin. Çok ileri gitmene rağmen hiçbirimiz sesimizi çıkarmadık. Öfkelenmekte haklıydın. Tamam. Ama şunu da bil ki Mine'yi baştan beri burada istemeyen bendim. Gitsin diye elimden gelen her şeyi yaptım ama biz ondan kurtulamadık. E, Özer Bey de vicdanlı bir adam. Çocuklu bir kadını nasıl sokağa bırakırım dedi. Sonuçta bizim torunumuz. Bak, Mine Somer için eski kapanmış bir defter. Daha fazla bu mevzuyu uzatma lütfen.
Anladım. Siz Mine'yi günah keçisi yapmışsınız. Somer'i de masum sanıyorsunuz. Ama ben onların ikisini yüzleştirdim. İlişkileri hala devam ediyor. Ben geçmişte olanları daha sindirememişken hala aldatıldığımı öğreniyorum. Siz de bana diyorsunuz ki konuyu kapat. Ya yapmayın lütfen.
Yok öyle bir şey Türkan. Kadın sana yalan söylemiş. Ya Somer bana orada olanların hepsini anlattı. Ya o kadar hazmedememiş ki delirmiş, iftira atmış. Ha sen de kocana inanmak yerine Mine'ye inanmayı tercih ediyorsan gerçekten söyleyecek hiçbir şeyim yok sana. Yazıklar olsun.
Öyle mi? Madem bu ilişki bitti. Peki geçmişte kalan bu ilişki için Mine neden canına kıysın? Bu çocuğu geride bırakarak. Hı? Neden?
Of, of.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.